Kahramanmaraş TOBB Fen Lisesi. Şehrimizin yükselen eğitim yıldızı olarak her sabah bu okulun kapısından içeri adım atan öğrenciler çocukluk hayallerine bir adım daha yaklaşır. Akademik başarı kadar deneyerek öğrenen, soru soran, araştıran bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Çünkü biz yalnızca bilgi veren değil, bilgiyi hayatla buluşturan bir okuluz. Bekleme salonları. Zengin içerik, modern imkanlar, TOBB Fen'in bilgi üssü. Kitap okuma köşeleri. TOBB Fen Lisesi'nde bilgiye ulaşmak sadece bir adım uzağınızda. TOBB Fen'de düşünmek bir refleks, strateji bir alışkanlıktır. Modern etüt odaları. Her ders geleceği şekillendiren bir yapı taşıdır. Fikirlerin konuştuğu bir okul burası. Bu sınıfta sadece dil değil, özgüven de öğretilir. Öğretmenler odası, bilginin ve deneyimin paylaşıldığı yer. Okulumuzun vizyonu burada konuşulur, burada büyür. Zekanın ve stratejinin buluşma noktası. Curling, strateji oyunu. Hız, refleks ve mücadele burada buluşuyor. Masada rekabet, langırt. TOBB Fen'de ara zili çalsa da öğrenme bitmez. Yetkin kadrosuyla güçlü bir idare anlayışı. Erkek ve kız pansiyon binası. TOBB Fen'de eğitim sadece sınıfta değil, yaşam alanlarında da devam eder. Erkek öğrenci pansiyonu. Güvende hissedeceğiniz, size ait bir alan. Hedeflerine giden yolda her şey düşünülür. Her öğün aynı titizlikle sunulur. TOBB Fen Lisesi, hayalinizle karşılar, hedefinizle uğurlar.
Onlar hayallerini gerçekleştirdi. Peki ya sen? Hazır mısın?